Bu dersimizde dünyanın hareketleriyle ilgili on beş soru on beş kural dediğimiz konuyla karşınızdayım. Öncelikle birinci soru karakterimizde. Aşağıdakilerden hangisi bir yerde dünyanın hareketlerine bağlı olarak yıl içinde bir değişme görülmez ya da göstermez dedi. Şimdi burada arayacağımız şey ne olacak? Yılla ilgili bir terim olacak. Büyük bir ihtimalle bunlardan bir tanesi yılla ilgili olmayan bir özellik olacak. Cisim gölge boyu yıl içinde değişen bir terimdir, doğru. Güneşin doğma batma saati yazdan kışa, kıştan yaza doğru yıllık hareketle ilgili değişir, doğru. Güneş ışını ekvatora düşme açısı yıl içinde bazen dikleşir bazen eğilir, doğru. Gece gündüz süresi yıl içinde uzayıp kısalır yazdan kışa, kıştan yaza doğru, doğru. Kutup yıldızın görülme açısı değişir, doğru ama bu neyle ilgili bir özelliktir diyeceğiz. Dünyanın şekli dediğimiz konuyla ilgilidir diyoruz. İkinci soru karakterimizde. Hangisi yerin yıllık hareketine bağlı olarak değişikliğe uğramaz diyoruz. Yani yılla ilgili özellikler vermiş. Bunlardan bir tanesi yılla ilgili olmayacak diyoruz. Güneşin geliş açısı yıl içinde değişen bir terimdir. Gece gündüzün süresi yazdan kışa doğru uzayıp kısalan bir özelliktir. Yılla ilgilidir. Gölge boyu yazdan kışa, kıştan yaza doğru ışın değiştiği için ne olacak? Buna bağlı değişecek, doğru. Eksen ile ekvator arasındaki açı bu daima nasıl bir değerdir? Sabit bir değerdir. Bu açı değeri kaç olmalı diyoruz. Yaklaşık işte yirmi üç, yirmi yedi, altmış altı sayıları daima sabittir. Hiçbir zaman değişikliğe uğramazlar bunlar. Sıcaklık ortalaması yine yıl içinde değişir. Doğru cevabımız ne olmalı? Denizli seçeneği olmalı diyoruz. Bir başka soru karakterimizde yörüngenin şekli bize verilmiş. Yörüngenin şekliyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Yörünge şekli elipstir. Elips şu yumurta görüntüsüdür. Doğru. Güneş sağa yakın merkezde bulunur. Elipslerin iki merkezi olur. Güneş sağa yakın olan merkezde duruyor. Bu yüzden burası yakın, burası uzağı ifade eder. Dünyanın bir yılda bu yolu takip etmesi, bir tur atması aynı zamanda yıllık hareketi yörünge hareketi dememizi sağlar. Doğru. Dünya hareket yönü nasıl olmalı burada yörüngede? Batıdan doğuya doğru, saat yönüne ters, doğru. Bu hareket sonucunda mı gece gündüz oluşur? Yanlış. Gece gündüz dünyanın günlük hareketinin sonucudur diyoruz. Bir başka soru karakterimizde sonbahar ekinoksunun iki gün gecikmesiyle aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudan ilişkilidir diyor. Şimdi burada şunu anlamamız gerekiyor. Sonbahar ekinoksu niye iki gün gecikiyor? Yörüngenin şeklinden kaynaklı. Bu ön bilgiye ihtiyacım var. O zaman Şubat ayının yirmi sekiz gün sürmesi yörüngenin elips olmasının bir sonucudur. Bir yılın on iki aydan oluşması. Bu yörüngenin şekliyle bir ilgisi yok. Temmuz ayının otuz bir gün sürmesi, evet ay sürelerinin uzun ya da kısa sürmesi bununla ilgilidir. Çünkü yörünge neyi etkiliyor? Yıl içindeki hareket hızımızı. Bu da mevsim ve ay sürelerinin değişmesine neden oluyor. O zaman ilişkili olan seçeneğimiz kim olmalı? bir ve üç. bir ve üç hangi seçeneğimiz? Edirne doğru cevabımız diyoruz. Bir başka soru karakterimiz. Gölge boyları verilmiş beş farklı merkezin. beş farklı merkezde aynı boydaki cismin yıl içindeki gölge boyu grafiklerine bakıldığımız, bakıldığında ya da baktığımızda verilen bu grafiklerin hangisi kuzey yarımkürede ve dönencenin de dışında yer alacak? Şimdi bir kere burada kural şu. Işın doksanla gelirse eğer gölge sıfır olur. Bir kere dönencenin dışı ışını dik alamaz. Bu sıfır olmuş olmaz. Sıfır olmuş olmaz. Sıfır olmuş olmaz. O zaman seçeneğim ya iki ya dört olmalı. Şimdi yarım küre neresi? Kuzey. Kuzeyde ışın Haziran'da daha dik değil midir? Evet. O zaman Haziran'da gölge kısa, Aralık'ta uzun. Doğru cevabım o zaman B seçeneği iki ile gösterilen yer olmalı diyoruz. Bir başka soru karakterimiz. Tabloda dört merkezin gündüz süreleri verilmiş. Verilere göre hangi merkez ekvatora uzaklıkları aynıdır diyor. Şimdi ekvatora uzaklığın aynı olması şudur. Mesela biri otuz kuzeydeyken birinin otuz güneyde olması. Kural şudur. Yapmanız gereken değerlerin birbirini yirmi dörde tamamlaması gerekiyor diyoruz. Değerler birbirini yirmi dörde tamamlıyorsa bunlar biri otuz kuzey, biri otuz güneydeymiş gibi düşüneceğiz. bir ile ikiye bakıyorum. on bir ile on altıyı top-, topladığımda yirmi dörtten büyük bir sayı çıkıyor. Olmaz. bir ile üçü topluyorum. on bire on sekiz yirmi dört vermedi. üç ile ikiyi topluyorum. üç ile ikiyi topladığımda yirmi dört sayısını elde ediyorum. İşte aradığım seçeneği buradan buluyorum. biri otuz kuzey, biri otuz güneymiş gibi düşünüyoruz. Değerlerin birbirini yirmi dörde tamamlaması şeklinde bakacaksınız yani. Bir başka soru karakterimiz ve kuralımız. Şimdi enleme bağlı güneş ışınlarının tutulma oranı verilmiş bize. Şimdi tutulma oranına baktığımızda enlem numarası büyüdükçe tutulma oranı da büyüyor. Aradaki ilişki doğru orantılı olarak ifade ediliyor. Doğru orantı bu şekilde ifade edildi. Şimdi grafikte enlemle ışının tutulma oranı ilişkisi verilmiş. Hangisi bu ilişkiye ilişkiyi ortaya çıkaran nedenin sonucudur. Neden enlem büyüdükçe tutulma artıyor? Dünyanın şekli olduğunu bilmem gerekiyor. O zaman yarım kürelerde mevsim süreleri farklı, doğru. Ama bu yörünge ile ilgili bir sonuçtur diyoruz. Şubat ayı diğer aylardan kısa sürüyor, yörünge ile ilgili. Ekvatorda ve kutuplarda termik basınç oluşuyor. İşte aradığım seçeneği buluyorum. Ekvator sürekli sıcak, bu yüzden alçak basınç. Kutuplar sürekli soğuk, bu yüzden yüksek basınçtır. Neden? Dünyanın şekli diyoruz. Aydınlatma çemberi yıl içinde yer değiştiriyor. Bu yıllık hareket. Gece gündüz oluşup yıl içinde tekrar yıl içinde tekrarlaması ya da gün içinde tekrarlaması, sürelerin uzayıp kısalması yine nedir? Hareketlerle ilgilidir. Burada aramış olduğum doğru cevabım C seçeneği olmalı diyoruz. Bir başka soru karakterimizde yukarıda beş farklı merkezin Haziran'da gündüz uzunlukları verilmiş. Merkezlerin yaklaşık enlemleri eşleştirildiğinde kim dışta kalır diyor. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Bir kere on ikiden bir tane yatay atıyoruz şu şekilde yaklaşık olarak. Şimdi on ikiden niye yatay attım? Çünkü ay Haziran gündüz uzunlukları. Haziran'da kimin gündüzü on ikiden büyükse bunlar kuzey yarımkürededir. on ikiden küçük olanlar kimi anlatıyor? Güney yarımküreyi anlatıyor. Çünkü güney yarımküre bu arada ne yaşıyor? Kış yaşıyor. Şimdi yaklaşık enlemlere baktığımda altmış kuzey şu olabilir. Çünkü yirmi dörde yakın. yirmi dört altmış altı otuz üç ifade ediyor. O zaman A seçeneği gidiyor. Şu yaklaşık kırk kuzey civarı olabilir mi? Olabilir diyoruz. Birazcık daha ekvatora yakın çünkü. Bunlar güneyi anlatıyor. Bir kere otuz güney, elli güney, otuz güney, elli güney bu değerler olabilir diyoruz, doğru. Ama burada altmış altı otuz üç kuzey diye bir kavram yok. Çünkü tam yirmi dört sayısına denk gelecek yerde yirmi dört saat gece gündüz yaşanabilir diyoruz. yirmi dört sayısı verilmediği için bu doğru cevabımız olacak diyoruz. Bir başka soru karakterimizde Türkiye'nin matematik konumunu vermiş bize. Verilen bilgilere göre yargılardan hangileri yanlış olur? Güneş ışınları yıl içinde dik açıyla gelmez. Doğru. Çünkü biz dönencenin dışında yer alıyoruz. yirmi üç yirmi yediye kadar dik gelebilir. yirmi üç yirmi yedinin dışındaki yerlere güneş dik gelemez diyoruz. Gündüz süresi yirmi bir Haziran'da kuzeye doğru uzar. Doğru. Çünkü biz kuzey yarımküredeyiz. Kuzeyde yaz aylarında, Haziran ayında kuzeye doğru gittikçe gündüz süresi uzar diyoruz. Gölge yönü yıl boyunca cisimlerin güneyine doğrudur diyor. Burada güneşi görme yönünün tersi olacak. Biz güneşi güneyden gördüğümüze göre güneş Güney, gölge, kuzey şeklinde olacak. Bu bilgi yanlış diyoruz. Şimdi burada ne istiyor bizden? Yanlış olur istiyor. Doğru cevabımız üç ile gösterdiğimiz B seçeneği olmalı diyoruz. Buradaki kural Türkiye'nin ışınları hiçbir zaman dik almadığı. İkinci kural gölge yönünün güneşi görme yönünün tersine doğru olduğunu bilmemiz gerekiyor. Küre üzerinde verilen merkezlerin hangisinde yirmi bir Haziran tarihinde gündüz en uzundur? Şimdi bakın burada bir kural öğrenelim. Haziran'da yukarı yarımküre yaz yaşıyor. O zaman buraya yaz diyorum. Aşağı yarımküre kış yaşıyor. Buraya da kış diyorum. Şimdi soruyu çözmek artık çok kolay. Haziran'da gündüz kimde en uzundur? Kim yaza en yakın? Kim en kuzeyde? Doğru cevabım odur. A bir numaralı merkez diyorum. Şimdi Türkiye üzerinde belli iller vermiş bize. Hangi merkezin yirmi bir Aralık'ta gündüz süresi en uzundur? Bir önceki soru gibi düşünüyorum. Aralık'ta yaz yukarıda mı aşağıda mı? Yaz aşağı yarımkürede, kış yukarı yarımkürede. Ne istiyor benden? Gündüz süresi en uzun. Kim yaza en yakın? Hatay. O zaman Hatay doğru cevabım olacak diyorum. Bir başka soru karakterimiz. Dünyanın eksen eğikliğinden dolayı dünya üzerinde ekvator hariç tüm merkezlerde gece gündüz arasındaki zaman farkı uzayıp kısalır. Bir fark oluşur. Aşağıdaki verilen merkezlerin hangisinde gece gündüz zaman farkı en çoktur? Ekvatorda gece gündüz süre farkı daima on iki saattir, sıfır. Kutuplarda altı ay gece altı ay gündüz demek, fark kutuplarda çok. O zaman fark en çok dediğinde kuzey güney ayrıtına bakmadan kim kutba daha yakın onu tercih ediyorum. altmış kuzey doğru cevabım oluyor diyorum. Bir başka soru karakterimizde Aralıkta X noktasında beş farklı merkez yönünde hareket edildiğinde gündüz değişimi hangi seçenekte yanlış verilmiştir? Şimdi dünyanın neresinde olursan ol, tarih Aralık. Aralık yukarı yarımkürede yani kuzeyde kış, aşağı yarımkürede yaz anlamına gelir. O zaman ben kuzeye doğru gidiyorum, kışa doğru, kısalır. Bu bilgi doğru. Aynı enlem üzerinde hareket ediyorum. Aynı enlem üzerinde hareket ettiğimde ne olmalı? Sabit olmalı. Aa, burada uzar demiş. Bu kalsın. Güneye doğru yaz var. O zaman uzar doğru, uzar doğru diyoruz. Burada üç ile gösterilen seçenek yanlıştır diyoruz. Bir başka soru karakterimiz. Türkiye'ye ait gece gündüz değişim grafiği verilmiş bize. Şimdi bu tip sorularda kimin gece, kimin gündüz olduğuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü sorunun ana karakteri değişiverir. Hangi tarihler arasında gündüzler gecelerden daha uzundur? Şimdi bakın burada gündüz uzamaya başlıyor, kısalmaya başlıyor. En uzun, en kısa farklı bir sorudur.
Gecenin gündüzden daha uzun ya da gündüzün geceden daha uzun olması farklı bir soru karakteri. Bu yüzden gündüz geceden daha uzun olacak. Burada aradığım tarih kesinlikle ekinoks tarihleri olmalı. Ekinoks tarihleri dediğim Haziran Aralık olmayacak. Eylül ve Mart ayları olacak. Ama hangi aylar arasında dikkat edeceğim burada? Mart'tan Eylül'e kadar güneş kuzeyin sınırları içindedir. Bu yüzden kuzey yarımkürede olduğumuz için gündüzümüz gecemizden ne olacaktır? Daha uzun olacaktır diyoruz. Yani on ikiden büyük gündüz, on ikiden küçük gece yaşanıyordur diyoruz. Bir başka soru karakterimizde mevsimlerin oluşumu konusunda bunu biliyor olmanız gerekiyor. Aydınlanma dairesinin konumunu vermiş bize. Tarihin ne olduğunu nasıl bulacağız? Şimdi burada kırmızıyla gösterilen yer karanlık, yani geceyi gösteriyor. Maviyle gösterilen yer gündüz olmak koşuluyla lejant kısmına dikkat ediyorsunuz. Tarihlere baktığımda şöyle bakıyorum. Aydınlanma dairesi kutup dairelerine teğet geçmiş. Daireye teğet geçmiş, kutup noktalarından geçmiş. O zaman teğet geçme durumu Haziran Aralık'ı anlatır bize. Noktadan geçme yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül anlatır bize. Birinci şekle baktığımda, birinci şekilde kutup dairelerine teğet geçmiş ve güney kutup kuşağı komple aydınlık. O zaman bu güneyde yaz, yani tarih yirmi bir Aralık anlamına geliyor. Bu kutup dairelerine teğet, bu sefer kuzey komple aydınlık, kuzeyde yaz başlangıcı, yani Haziran anlamına geliyor. Bu Mart ya da Eylül anlamına geliyor. Burada verilen bilgilerin hepsini bir araya getirdiğimizde doğru cevabımız E seçeneği olacak diyoruz. Bir başka videomuzda başka soru karakterleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.